Etotio, beyaz veya beyazımsı renkli, oblong film kaplı tablet formunda bulunur. on dört veya yirmi film tablet içeren blister ambalajlarda, karton kutu içerisinde takdim edilir. Kas ve romatizmal ağrılardan muzdarip misiniz? O zaman Etotio tam size göre. Uzman hekimlerin sıkça tercih ettiği Etotio, ilacı ağrı kesici özelliğine sahiptir. Eklem ve kaslarda meydana gelen iltihaplanmayı azaltarak ağrıları ortadan kaldırır. Ağrı kesici özelliğinin yanında kas gevşetici özelliğine de sahiptir. Hekimlerin tavsiye ettiği etotio ilacı hakkında kullanıcıların söylediği yorumlar şu şekildedir. Etotio ilacı gerçekten inanılmaz bir ilaç. Ağrıları ciddi derecede azaltıyor. Yan etkileri olsa da ağrıyı geçirdiği için hiç umurumda olmuyor. Sol ayağımda ciddi derecede bir ağrı vardı. Bir hafta olmasına rağmen geçmedi. Doktor tavsiyesiyle ilacı kullandım, anında etki etti. Çok kuvvetli bir kas gevşetici. Dizimdeki kas gerilmesi için kullandım. Bir saat içerisinde tüm ağrıları alıyor. Çok fazla uykumu getirdi. İlacı kullanmadan merdiven çıkıp inemiyordum. İlaç sayesinde koşarak istediğim yere gidebilirim. Sol kaburga ağrısı üzerine doktor tarafından tavsiye edildi. Harika kas gevşetici ilaç. Sabah akşam için hiçbir ağrınız kalmıyor. Ağrı kesici ve kas gevşetici özelliğine sahip etotio ilacının bazı yan etkileri vardır. Özellikle hastalarda en çok uyku sorunu ortaya çıkıyor. En sık görülen yan etkiler olduğu gibi nadir görülen yan etkiler de vardır. Etotio dört yüz miligram ilacının yan etkileri şu şekildedir. Karın ağrısı, kabızlık, ishal, baş ağrısı ve baş dönmesi, mide yanması ve kusma, tıkalı burun, güçsüzlük ve yorgunluk.